Ben Rize'den Azize. Doğum günün kutlu olsun Özom. Sen benim on sekiz yılım, çocukluğum, gençliğimsin. Seni sevmek için neden aramıyorum. Ben senin bir sağ elini sol elin yanına koymanı bile kıskanıyorum. Bugün bizim mucizemiz doğdu. Sen doğdun. Doğum günün kutlu olsun Özom. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyoruz Ö Y F C olarak. Bizi unutma.
Güzel güzel biricik ablam, iyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Bütün Ö Y F C ailesi olarak hepimiz seni çok seviyoruz. Sen bizim on yedi Temmuz mucizemizsin. Ee, bugün senin doğum günün ve biz Ö Y F C ailesi olarak sana küçük bir sürpriz yapmak istedik. Umarım beğenirsin. Ee, seni gerçekten çok seviyorum. Sen benim ablam oldun artık. Bunu söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Çocukluğum, iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı mutlu yaşlar Özlem ablacığım. Ben Gül. Ee, yaklaşık yedi yıldan beri ablamla birlikte seni izleyerek, severek ve beğenerek takip ediyoruz. dört yıllık da bir fan hesabım var sana ait. Seni gerçekten çok ama çok seviyoruz. Rüyama kadar girdi. Ee, bu videoyu gördüysen ve benim bundan haberim olduysa bil ki şu an havalara falan uçuyorum. Bugün senin kullanıcı adının dövmesini yaptırdım Hint kınasıyla. Bir de hayırlı cumalar. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Bütün Ö Y F C olarak seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Öpüyorum.
İyi ki doğdun Özom. Canım benim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim idolümüz olmuşsun. Benim çocukluğum, her şeyim. Çok teşekkür ederim bana yaşattığın en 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 mucizevi gün için. Çok öpüyorum seni. Her zaman kalbin gibi güzel geçsin hayatın inşallah. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Ö Y F C olarak seni çok seviyoruz.
Özlem ablam, canım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, doğum günün kutlu olsun. on yedi Temmuz benim için sen demek. on yedi Temmuz benim için çok özel. Umarım kalbinin güzelliği gibi güzel bir hayatın olur. Hep mutlu olursun, keşkesiz ömrün olur. Dualarımdasın. Daima her şeyin en güzelini yaşamanı diliyorum. Mesajlarımı okuduğun için çok mutlu oluyorum. Çok zarifsin, çok teşekkür ederim. Seni çok seviyoruz bütün Ö Y F C olarak.